Evet, ikinci soruyla beraberiz. dört yüz dört çarpı on üzeri eksi dokuz. Şu üsleri, üsleri çocuklar eşit hale getirmek için ilk önce bir en küçük üsleri en küçükte, yani eksi dokuz olacak şekilde bir düzenleme yapabilirim. Burada mesela eksi altıyı üssü aşağı getirirsem burayı da yana getirmem lazım. Kaç basamak? üç basamak. O zaman dört yüz kırk olacaktır. iki basamak aşağı getirirsem iki basamak bu tarafa getirmem lazım. dört yüz çarpı on üzeri eksi dokuz olacaktır. Bir basamak aşağı getirirsem bir basamak sağa getirmem lazım. dört yüz kırk dört çarpı on üzeri eksi dokuz olacaktır. Diyor ki bu yazıcıların bir sayfalık tanıtım afişini yazmak için harcadıkları mürekkep. Bunlar harcanan mürekkepler. Şunlar harcanan. Harcanan. Bizden ne istiyor? Kalanları. Harcananın en küçük olduğu, kalanın en büyük olduğu demektir. Harcananın en küçük olduğu dört yüz dört, dört yüz kırk, dört yüz, dört yüz kırk dört. Yani şuradaki C'yi yakaladım. dört yüzden sonraki dört yüz dört. Bu A'yı yakaladım. Sonra dört yüz kırk, sonra bunu yakaladım. Sonra bunu yakaladım. Yani C, A, B ve D olacaktır. Cevap Adana'dır. Evet, üçüncü soruyla beraberiz. Burası yedi, burası dört. Tamamı kareymiş. O zaman dört, iki, altı, burası bir olur. İlk önce şunların kenarlarını bir bulalım. Burası bir ve iki olur. E o zaman burası da bir, iki, üç ve bir de burası oldu altı. Şimdi B bire bir, C bire iki, D A üçe altı, A da yediye dört oldu. Şimdi soruda diyor ki bir boyama işlemi yapılmış. Her bir metrekare için bu kadar boya gidiyor. En az miktarda sarı boya kullanılacak. En az miktarda sarı boya kullanılacaksa mesela şu bölüme hiç sarının olmadı. Çünkü çok fazla olduğu için burası gelirse eğer en az miktarda sarıyı yakalamış olurum. Yani şu kısım e, A diye gösterilen kısım mesela e, mavi olabilir. E, en küçük olan kısım da en küçük olan kısım da şurasıydı. E, bu kısım da mesela e, en az sarının gidebileceği mesela e, kırmızı, yeşil ve siyahtan biri olabilir. Ama şuradaki en fazla alan üçe bölüneceği için şurası da mesela siyah olabilir. Bunların artık ne olacağı, kırmızı mı, yeşil mi olacağı, işte kırmızı ve yeşil olacağı, bunlar çok fark etmiyor. Şimdi ufak ufak başlayalım. En büyük alandan başlayalım. Burası bir kere yedi dört mavi olacağı için buraya kesinlikle sarı kullanılmayacak. Burayı hesaplamam gerek yok. Burayı hesaplayabilirim. Ee, üç çarpı altı çarpı metrekareye üç çarpı on üzeri eksi yedi gidecek. Sonra bu miktarın üçte biri de sarı olacak.
Bu miktarın üçte biri sarı olacaksa burası on sekiz çarpı on üzeri eksi yedi olacaktır. Geldik diğerine. Ee, bir çarpı iki çarpı üç çarpı on üzeri eksi yedi olacak. Bunun da yarısı sarı olacak. Derse üç çarpı on üzeri eksi yedi olur. E, beyaza geldik, pardon kırmızıya geldik. En küçük bir, bir çarpı üç çarpı on üzeri eksi yedi. Bunun da yarısı, yarısı bir buçuk çarpı on üzeri eksi yedi olacaktır. Bu üçünü toplarsak, şu üçünü toplarsak on sekiz, üç daha yirmi bir, bir buçuk daha yirmi iki buçuk çarpı on üzeri eksi yedi yapar. E, üssü bir arttırırsam bu bir basamak bu tarafa gidecektir. iki virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi altı olacaktır. Yani cevap Denizli'dir. Evet, tekli koltuk. Burası altı olacak. sıfır tam onda iki, sıfır tam yüzde beş. Yani e, şöyle yapabiliriz. altı tam yüzde yirmi beş. Burası bir, burası on olacaktır. on bir tam binde beş, pardon yüzde beş. Burası üç olacaktır. Ee, on üç, on üç tam yüzde kırk beş. Burası da iki tam onda beş olacaktır. Şimdi bunlardan alacak ama birer tane alacak. Çarpı bir, çarpı bir, çarpı bir. Bundan altı tane alacak. O zaman hemen yazalım. Şöyle altı altı sayıları bir daha. altı tam yüzde yirmi beş, on bir tam yüzde beş, on üç tam yüzde kırk beş. E, burayı çarparsak burası on beş yapacaktır. Toplayalım. Burası beş. Burası altı. Bir de elde yedi. altı, yedi, on. beş daha on beş. Elde var bir, iki, üç, dört. kırk beş tam yüzde yetmiş beş olacaktır. Şimdi altmış metre kumaş almış. Kalan dediği için altmıştan kırk beş yetmiş beşi çıkarırsak on dört yirmi beş olacaktır. Şimdi on dört yirmi beş hangisinde var? Şıklara baktığımda on dört yirmi beşin Adana olduğunu görüyoruz. Karton verilmiş. Kartonun bir kenar uzunluğu altmış santimetreden kısa olacak. Tamam. Bu kartonun kenarlarından birinin santimetre cinsinden uzunluğun farklı asal çarpanının toplamı on. Ne demek istiyor? Mesela iki, üç olursa beş, bir de beş olursa on oldu. Başka ne demek istiyor olabilir? Ee, üç ve yedi olabilir. Bu da on olabilir. Şimdi iki, üç, beş olursa iki kere üç, altı, iki, altı kere beş, otuz olacaktır. Bunlardan bir tanesi iki olursa mesela iki kere iki dört, e, o zaman burası altmış olacaktır. Bu olmaz. O zaman burası otuz. Şimdi devam ediyorum. Burası üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir. Burası Karesi olsa, yani bir üç daha gelse altmış üç olur. Bu da olmaz. Ama diyor ki en fazla kaçtır diyor. O zaman bu şansını kaybediyor. Ben otuzla devam edeceğim. Şimdi diğerine geldik. Diğerinde mesela ne var? Ee, on beş olmasını istiyoruz. Ee, iki, e, yedi, pardon üç, yedi ve beş olur. üç, yedi, beş olur ama üç kere yirmi bir, yirmi, bu yüz beşlere falan gider. Bu kesinlikle olmaz. Bu yüz beşlere falan gider ki altmıştan büyük, bu kesinlikle olmaz. O zaman daha küçük bir şey bulmam lazım. E, iki, on bir olsa on üç. Ha, iki, on üç olur. iki, on üç olur. iki, on üç, yirmi altı olur. yirmi altı olur. ikinin karesi olursa elli iki olur. elli iki de olabilir. O zaman yirmi altı mı elli iki mi büyük aradığım için burası da elli iki olacaktır. Yani şurası elli iki santimetre, burası otuz santimetre olacaktır. E, elli iki artı otuz çarpı iki bana çevreyi verecektir. iki çarpı seksen iki o da eşittir yüz altmış dört olur. E, cevap Ceyhan olacaktır. Evet, altıncı soruyla beraberiz çocuklar. A ve B komşu ülkelerin şu anlık nüfusları eşitmiş. A'nın nüfusu A'nın nüfusu yirmi beş yılda bir, yirmi beş, elli, yetmiş beş nokta nokta. B'nin nüfusu kırk yılda bir, kırk, seksen, yüz yirmi, iki katına çıkıyor. E, yirmi beş ve kırkın en küçük ortak katı iki yüzdür çocuklar. iki yüzdür. Peki iki yüze ulaşması için kaç kat artmıştır? iki yüzü yirmi beşe bölersek burası sekiz yapar. iki yüzü kırka bölersek burası da beş yapar. sekiz kere iki katı artıyor. Yani iki üzeri sekiz, yani iki üzeri beş diyebiliriz. Nüfusu, B'nin nüfusunun altmış dört katı olur diyor. altmış dört kat ne demek? iki üzeri altı demektir. O zaman bu iki yüzde iki üzeri sekiz ve iki üzeri beş, iki üzeri üç kat var. Dikkat edin. iki üzeri üç kat var. O zaman iki üzeri altı kat olmasını istiyorsam bir sonraki iki yüzlü yıl yani dört yüz olmalı. Sağlamasını yapıyorum. dört yüzü yirmi beşe böldüm. on altı, dört yüzü kırka böldüm. on, iki üzeri on altı, iki üzeri on. Dikkat edin. iki üzeri onu ne ile çarparsam iki üzeri on altı olur. O da eşittir iki üzeri altı olacaktır. Yani cevap Bursa olur. Evet sevgili çocuklar, yedinci soruyla devam ediyoruz. Ee, arsalar verilmiş. A ve B yolları var. A ve B yolları arasındaki en kısa yolu hektometre cinsinden uzunluğa en yakın doğal sayıyı arıyoruz. Kare şeklinde olduğu için burası on iki. Yani şöyle diyebiliriz. Kök on iki. Burası iki kök üç olur. Kök kırk sekiz. on altı çarpı üç olacağı için dört kök üç olur. Kök yirmi yedi. Kök yirmi yedi ise bir kenar üç kök üç olacaktır. Bunların toplamı dört, üç daha yedi, iki daha dokuz kök üç olur ki dokuz kök üçü dokuzu içeriye alırsak karekök iki yüz kırk üç olur.
Şimdi en kısa yol dediğine göre karekök iki yüz kırk üç, iki yüz kırk üç küçük ve büyük sayılara bir dikkat etmek lazım. Tam kare sayılar. Mesela iki yüz yirmi beş olabilir. Ee, iki yüz seksen dokuz olabilir. Ee, iki yüz seksen dokuzdan tam kare küçük on altı, iki yüz elli altı olabilir. iki yüz elli altı olabilir. Bunların karekökleri. Burası on beş, burası e, on altı olacaktır. Hangisine daha yakın diyor. iki yüz kırk üç ve iki yüz yirmi beş arasındaki ilişkiye bakarız. iki yüz kırk üç ve iki yüz yirmi beş arasındaki ilişki iki yüz kırk üç, iki yüz yirmi beş çıkarırsak burası on sekiz olur. iki yüz elli altıdan iki yüz kırk üçü çıkarırsak burası on üç olur. Kime daha yakın? on altıya daha yakın. Yani cevap Bursa olacak. Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. A noktasındakinin başlangıç çizgisine olan uzaklığı, yani şuradan bahsediyor. Kök yüz yirmi sekiz. Çocuklar altmış dört çarpı iki demektir. sekiz kök iki olur. E, kök yüz yirmi sekiz kim? B. Burası da kök yüz yirmi sekiz, e, pardon. B nokta bitiş çizgisinin uzaklığı dört kök iki. Tamam. Parkurun uzunluğu beş yüz on iki. beş yüz on iki demek iki yüz elli altı, on altı kök iki demektir. O zaman on altı kök iki ise şu uzunluk dört, sekiz daha on iki, dört daha on altı olacaktır. C noktasının bitiş çizgisine uzaklığı metre cinsinden hangisi? Yarısı olsa çocuklar iki kök iki olur. iki kök iki olur. Yani sekiz kök sekizden e, küçük bir şey olması lazım. E, C noktasının bitiş çizgisine olan uzaklığı metre cinsinden hangisidir diyor. Bitiş çizgisine olan uzaklığı iki kök ikiden daha küçük bir şey olması lazım. Yani dört kök iki e, tam iki kök altı kök iki olur. altı kök ikiden küçük bir şey olması lazım. altı kök iki yani şurasının şurası tam orta noktası olmuş olsa e, altı kök iki olur. iki olmaz. Burası yetmiş iki olur. Bu yetmiş ikiden kesinlikle küçük bir şey olması lazım. kırk sekiz olabilir mi? Bakalım. on altı çarpı üçtür. E, on altı çarpı üçtür. dört e, kök üç olur. otuz iki olursa on altı çarpı dört kök iki olur. E, burası dört kök iki olursa çocuklar bakın tam B noktası olacaktır. Halbuki biraz daha uzakta bir yerde kalmalıdır. Yani cevap C olmalıdır. Evet sevgili çocuklar, dokuzuncu soruyla beraberiz. Kütleleri verilmiş mavi ve kırmızı. X üç x diyebiliriz buraya. X üç x yani biri kök iki ise buranın üç katı, yani toplarsak dört x yapacaktır. dört kat demektir bu toplamı. Şimdi diyor ki on dokuz ile yirmi arasında, on dokuz ve yirmi arasında. Bunları kökün içine alsak üç yüz altmış bir ve dört yüz olur. E, dikkat ederseniz bunlar kareköklü bir ifade. Kareköklü bir ifade ise şunların arasında şunların arasında e, çarpanı iki olan, e, tam karede çarpanı olan mesela on dördün karesi yüz doksan altıdır. E, karekökün dışına çıkarsa on dört kök iki olarak çıkabilir. O zaman ben on dört kök iki dört x olacaktır. Şıklara bakarsak eğer, mesela bunlardan bir tanesi sekiz olursa, e, mavi bilye sekiz olursa, kırmızı bilye altı olacaktır. sekiz altı daha on dört yapar. E, üç kat dediğine göre üç x altı olabilir. E, altı olursa e, şuna bakalım. Mavi bilye beş olursa burası dokuz olacaktır. dokuz da üç x olabilir. Mavi bilye iki olursa kırmızı bilye on iki olacaktır. O da üçün bir katı olacaktır. Ama mavi bilye altı olursa burası sekiz olacaktır. sekiz üçün bir katı değildir çocuklar. Yani cevap Bursa olmalı. Evet, belki de Kasım ayı sorularının içerisindeki en kolay sorunun çözümüyle beraberiz. Ee, her yıl bir önceki yılın boyunun kök iki katına çıkıyor. Kök iki başlangıçta buydu. Kök iki çarpı kök iki. Burası iki oldu. O zaman iki kök iki. Bir daha kök iki ile çarptık. dört oldu. Bir daha kök iki ile çarptık. dört kök iki oldu. Bu şekilde gidiyor. dört kök iki olduğu yıl diğeri nedir diye soruyor. Kök üç. Kök üç çarpı kök üç üç. üç kök üç dokuz. dokuz kök üç olacaktır. Yani cevap Ceyhan olur. Sevgili çocuklar, Aralık ayı sorularının çözümünde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.